Arkadaşlar hepinize merhabalar. Lafı hiç uzatmayacağım, eveleyip gevelemeyeceğim, direkt konuya gireceğim. Neden? Çünkü zaten çoğunuzun bu kısmı next dediğini düşünüyorum. Neden next demeyesiniz? Yani videonun başlığına bakıp girdiniz buraya. Ya bu ne anlatıyor falan diye düşünüyorsunuz. Hemen ben de anlatmaya başlayacağım o yüzden. Yok işte nasılsınız, ay canlarım falan. Biz zaten öyle bir kanal değiliz. Yani genel olarak sizleri ufak ufak bilgilendirmeye çalışan, böyle manasız fikirlerle sizi boğmaya çalışan veya sizi ferahlatmaya çalışan kafamıza göre bir kanalız. O yüzden kısa kesip direkt olarak konulara giriyorum. İlk başlığımız ekonominin dalgalanması. Türkiye ekonomisi shitcoin'ler olarak tabir ettiğimiz coin'ler gibi bir aşağı bir yukarı bir tablo seyretti geçtiğimiz ay. <clears throat> Bu tablo ya öyle bir başlangıç yaptı ki çok hızlı bir şekilde dolar yukarı doğru tık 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 yükseldi. Ta ki 18'e kadar. 18'de Cumhurbaşkanımız televizyona çıktı, mevduat sistemini anlattı ve keskin bir düşüş yaşandı. Bu bir gecede oldu. Eğer Binance gibi küresel borsalarda 24 saat açık borsalarda işlem yapmıyorsanız direkt çakıldınız. Sebebi de şu, makas çok büyüyor o gece. Ya işte herkes ya indiği yerden çıkar mı vesaire böyle birçok düşünceye giriyor. Bu düşüncelere girdiğiniz zaman kaybediyorsunuz. Yani 24 saatlik borsaların en güzel tarafı şudur. Size işlem için limit koymuyor adam. İstediğin zaman çat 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 işlem yapabiliyorsun ki bu yani bankacılık sistemine de gelmesi lazım bence. Ülkelerin de bunu kullanması gerekiyor. İşlemlerin 24 saat yapılabilir olması gerekiyor. Ancak işte Türkiye'de öyle değil de sokaktan 10 kişi çevirdiğiniz takdirde 6'sı şu an zararda muhtemelen. Çünkü Türk halkının parasının %60'ının dolar hesabında veya yabancı para cismi olarak bankalarda tutulduğuna dair bir haber okumuştum. Ya halkımız ya ben hani param yok olmasın, param hiç olmasın, en azından dolarda tutayım, euroda tutayım, bir şekilde param erimesin dediği için bir gecede yoksul kaldı. Ya bu keskin düşüş eğer fiyatlara yansırsa tabii bu düşüşün 2 aylık bir süreçte hareketsiz şekilde orada durması gerekiyor. Mesela 11 ise 11 olarak durması gerekiyor ki rafa yansısın. Burada tabii firmaların ürün alma, işte ham madde alma süreçleri var. Ham maddelere ne sıklıkla alıyorlar, ne kadar aldıkları zaman maliyet eski maliyeti düşmüş olacak falan. Bunların hepsinin incelenmesi gerekiyor. Yani çıkışlar tabii ki çok yüksek şekilde yaşandı. İnişlerin öyle yaşanacağını sanmıyorum. Çünkü kura karşı bir güvensizlik var. Hani tamam sen bir gecede düşürdün, bir ayda da oraya gelmişti zaten. Bir belirsizlik hakim. Belirsizlik piyasasında da kimse hani malına zınk diye indirim yapacağını düşünmüyorum. Bu konuda tek bir firma gördüm. Çok gerçekten takdire şayan hareket ettiler. Bajaj firması, motosiklet firması gerçekten motorlarını dolara karşı zamladı. Dolar düştükten sonra da zamlarını geri aldı. Gerçekten çok delikanlıca bir yaklaşım. Ancak şöyle de bakabiliriz olaya. Direkt dağıtıcıya dolar üzerinden verip işin içinden çekilme ihtimali çok yüksek. Yani zaten dağıtıcı da bayilere dolar üstünden veriyordur ve o yüzden direkt fiyatla oynama şansları vardır. İçeride çok fazla, fazla ham madde hesabı falan olmadığı için fiyatla bu kadar kolay oynuyor olabilirler. Onun dışında ekonominin bu dalgalı sürecinin bir an önce bana göre son bulması gerekiyor. Bu konularda bir profesör kadar veya bir doktor kadar bilgili değilim. Ancak kendi görüşümden, yani benim iş yaptığım sektörde birçok iş insanıyla görüşebilme şansınız oluyor. Benim gözlemlediğim şu, yani adamlar şeye okey mesela, hani doların 20 lira olmasına okey ama şöyle bir şartları var. 20 lira olarak 2 sene devam etsin diyor adam. Veya 20 lira olarak en kötü ihtimalle 1 sene devam etsin diyor. Adam buna okey. Bununla ilgili hiçbir sıkıntısı yok. Ancak diyor böyle aşağı yukarı hareket ettiği zaman ben ne yapacağımı bilemiyorum diyor haliyle tabii ki yani. Ve bu beni probleme sürüklüyor diyor. Dedikleri gayet normal ve tahmin edilebilir şeyler. O yüzden hem tüketicinin faydası hem üreticinin faydası açısından kurun bir an önce durulması gerekiyor ve ekonomi programının duraksatılmış kura göre hesaplanılması gerekiyor bana göre. Umarım bu mümkün olur. Aynı zamanda hani girişimciyi de kaçırmayız. Şu an ya ben daha bugün mesela çok sevdiğim bir abimle konuştum. Kendisi gerçekten iyi iş yapan, hayvancılık sektöründe de ileri teknikleri kullanan bir abi. Dedi ki ben işte geçen sene 1 milyon liralık bir yatırım yapmıştım dedi. Bu yatırımı bugün yapmaya kalksam 9 milyon lira tutuyor. Daha geçen hesapladım dedi. Ancak bugün 9 milyon liram olsaydı ve bununla bir şey yapmak isteseydim bunu yatırım olarak değerlendirmezdim dedi. Çünkü şu an parayla para kazanmak bana göre daha kolay dedi. Yani haklı mı değil mi? Tabii bunu süreç gösterecek. Aynı kişinin başka bir rivayeti de doların 14-15 lira seviyesine kademeli olarak artacağı yönündeydi ki ben de öyle düşünüyorum yani 14 şu anki faiz puanına göre durması gereken yer 14 aslında. Ama tabii Cumhurbaşkanımız herkesi ters köşe yapıp bambaşka bir politikayla doları aşağı çaktı bir şekilde. Tabii hani o geceki satışları bizzat incelemesi gerekiyor bence hükümetin ki hükümetin bunu bildiğini düşünüyorum da halkla paylaşılması gerekiyor. Yani hangi firmalar o gece en tepeden dolar sattı, hangileri neler yaptı, kim 2-3 hafta önce dolar alıp 18'den sattı falan. Bunlar çok kritik konular.
Oo, çok kritik.
Neyse uzatmaya gerek yok. Hemen diğer konuya geçiyorum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olma konusunda sürekli bir tansiyon yoklaması var. Son dönemde 2023 seçimlerinde veya olursa erken seçimde aday olarak çıkabilme ihtimalinin olup olmadığını sürekli kendi ağzından yokluyor. Haliyle muhabirler de işte Ekrem İmamoğlu'nu, Mansur Yavaş'ı düşünmez misiniz diyor. Benim şahsi görüşüm en güçlü adayın Ekrem İmamoğlu olduğu yönünde. Çünkü ya winner şu an. Türk halkı winner'ları sever. Kazanan bir adam. Girdiği seçimleri kazanmış bir adam. En kıvrak zekaya sahip olan kişi bana göre. Yani girdiğiniz zaman sürekli bakabilirsiniz. İşte herkes diyor bu adam kafasını yatağa koyduğu zaman şey demiyor. Orada öyle deseydim demiyor. Direkt uyuyor falan diyorlar. Ben de aynı fikirdeyim. Bence en güçlü ve en çok oyu alacak olan aday Ekrem İmamoğlu. Ancak şu anki anketlerin getirdiği sonuçlara bakılırsa zaten seçimi bir şekilde muhalifler kazanıyor gibi gözüküyor. Buna güvenerek Kemal Kılıçdaroğlu aday olursa hem muhalefete hem de bence Türkiye'ye ihanet etmiş olacak. Çünkü ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçimi kazanabileceğini düşünmüyorum. Hatta AK Parti'nin 2023 seçimlerini kazanabilmesinin tek yolunun Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığından geçtiğini düşünüyorum. Umarım böyle bir şey olmaz. Kemal Kılıçdaroğlu ya çok sağduyulu ve birleştirici bir muhalefet lideri bana göre. Ve eğer hani bir sistem değiştireceksek çok çok iyi bir cumhurbaşkanı olacağını düşünüyorum. Ancak başbakan olabileceğini düşünmüyorum. Tabii bunlar seçimi muhalifler kazandığı takdirde gerçek olacak şeyler. Diğer tarafın Cumhurbaşkanı adayı zaten çok belli. Recep Tayyip Erdoğan. Yani bu yıllara kadar her zaman bütün seçimlerde gerekli özveriyi, gerekli çalışmayı yapmış bir adam. Zaten o tarafta onun herhangi bir rakibi de yok. Göreceğiz. Çok heyecanlı ve çok sıkı bir seçim süreci yaşanacağını düşünüyorum Türkiye'de. Direkt diğer konuya geçiyorum tekrar. Sokak hayvanlarıyla ilgili bir olay yaşandı. Bir kız çocuğu bir pitbull saldırısına uğradı. Kızın ismini, yaşandığı bölgeyi vesaire burada paylaşmak istemiyorum. Yani bence zaten kızın hayatında bu bir travma olacak. Ya burada hani söylediklerimi de çok seçerek söylemek istiyorum. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Ancak yani pitbulllar gerçekten çok saldırgan olabilen hayvanlar. Çok iyi eğitilmesi gereken, mamasına kadar özen gösterilmesi gereken hayvanlar. Bilmiyorum hani sahibi gösterdi mi? Kızcağız çok kötü bir duruma gelmiş. Ailesine de sabırlar diliyorum. Burada yine ismini belirtmeden bir dernekten değinmek istiyorum bu konu hakkında ben dernekle ilgili. Bir dernek aileyi suçluyor kızı başıboş bıraktığı için ve hani Pitbull'un suçsuz olduğunu söylüyor. Yani bu dernekteki kişilerin akıl sağlığıyla ilgili bir değerlendirme yapılması gerektiğini düşünüyorum ben. Eğer biz çocuklarımızı site bahçesinde bile başıboş bırakamayacaksak biz nerede yaşıyoruz? Yani ben bütün çocukluğum boyunca sokaklarda oyun oynamış bir çocuğum. Bana da bir kere köpek saldırdı bu arada. Böyle ama gitti yani. Şey bir köpek değil, sokak köpeğiydi. Ben aniden böyle setten aşağı atlamıştım. Top kaçmıştı aşağı. Topu almaya atladım. Hayvan da benim üstüme atladı. Belki oyun oynuyordu, hatırlamıyorum. Ya bir şey yapmadı, ısırmadı beni. Sadece yere doğru bastırdı. Ancak o hayvan bir pitbull olsaydı ve beni aciz görmüş olsaydı ısırır mıydı? Bence ısırırdı. Ve bunun suçlusunun benim ailem olduğunu ben düşünmüyorum. O aileye dava açmayı falan düşünüyorlarmış. Yani çok enteresan kafalar bunlar ya. Hani duyar kasmak, duyarlı olmak bu değil bence. Yani gerçekten bu değil ya. Kesinlikle bu değil. Çok yanlış bir yaklaşım bana göre. Ya şu an sürekli teklememin temel sebebi küfür etmemek için duruyorum. O yüzden bu konuyu çok hızlı next diyorum. Siyasette unuttuğum bir konu var. İBB ve Süleyman Soylu gerilimi. Süleyman Soylu, İçişleri Bakanımız İBB'de işte teröristler var vesaire dedi. Ekrem İmamoğlu çıktı dedi ki gel al abi. Varsa sen devletsin gel al. Ne yapıyorsan yap dedi. Gel göster hani bize de nasıl bulduğunu falan. İşte başta bir 600'den de 500'e düştü. Sonra bir ara 5 kişiden de yaptırım yapılacak dedi. Sonra bugün İçişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı. İşte şu kadar terörist var, biz bunlarla ilgili işlem yapacağız. Süleyman Soylu sonra çıktı galiba şey dedi işte bunlar FETÖ'den falan hüküm yemiş adamlar. Bunları şey almış falan. Ekrem İmamoğlu çıktı. Kendisi de çok sert bir açıklama yaptı. Süleyman Soylu ve AK Parti tarafından işte yok siz mektup konularına falan girildi. Konunun hani bağımlıları bunu şey yapacaktır. Hani komple şu an dediklerimi anlayacaktır. Yani zaten konuyla çok ilgilenmeyen kişiler şu an next diyordur bu kısmı.
Yani diyebileceğim şu, çok sıcak bir gündem. Şeyi çok merak ediyorum. Süleyman Soylu yaptırım yapmaya başladıktan sonra İBB nasıl bir tavır takınacak? Yani nasıl bir hukuk mücadelesi izleyecek? Veya Süleyman Soylu ve AK Parti kulisleri bu yaptırımlarıyla ilgili halka ne kadar açıklama yapacak? Hani iddianameler paylaşılacak mı? Bu kişileri neye göre buldukları söylenecek mi? Veya İBB nasıl savunacak? Çok kritik bir dönemeç. Ekrem İmamoğlu için çok büyük bir PR şansı. İyi değerlendireceğini düşünüyorum. Süreç bize bu durumu gösterecek ve yani buradan Ekrem İmamoğlu'nun nasıl çıktığı adaylığı konusunda da çok belirleyici olacak bana göre. Bu kadar siyasetin hepimizi sıktığını düşünüyorum. Daha böyle eğlenceli konulara hızlı şekilde geçiş yapıyorum. Don't Look Up. Filmimizin adı bu. Çok güzel bir film. Gerçekten çok güzel bir film. İzleme fırsatı buldum. Kapital sistemle çok güzel dalga geçiyor. Siyasilerle çok güzel dalga geçiyor. Televizyon programlarıyla çok güzel dalga geçiyor. Bilim insanlarının nasıl yozlaşabildiğini çok güzel gösteriyor. Yani kesinlikle izlenilmesi gereken bir yapım olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu işte siyasi konularda ve hani duyar kasma konularında çok tutkulu olan kişilerin bizzati izlemesi gerektiğini çok düşündüğüm bir film. Aynı yönetmenin bir başka filmi de The Big Short diye bir film vardı. O da bu Amerika'daki mortgage krizini anlatıyordu. O film de çok güzel dalga geçiyordu oradaki olaylarla. İşte mesela o filmden hatırladığım bir sahne vardı. Köpeğe mesela ev satılmış. Evraklar öyle düzenlenmiş. Bunu da işte oraya giden adamlar buluyor falan, öğreniyor, şoka giriyorlar. Orada da işte bu konularla yani aynı şekilde yine sistemle bir dalga geçiyordu abimiz. Don't Look Up da çok başarılı. Twitter yıkıldı zaten Don't Look Up'ı izleyin diye. Tam Twitter'lık çünkü hani böyle duyar seviyesi yüksek olan insanların işte bu be diyeceği bir film. Ancak yani o modda da izlenmemesi <laughs> gereken bir film. Çünkü hani yönetmen sizi öyle izlediğinizi görürse size de dalga geçer. Adam genel olarak her şeyin ne kadar boş olabileceğini anlatmaya çalışıyor bana göre. Yani her şey boş. Şeyle de dalga geçiyor orada mesela. Diğer iki taraf var işte filmde. Spoiler vermemeye çalışıyorum şu an. Ya iki tarafla da ince ince dalga geçiyor. Benim o yüzden çok hoşuma gitti. Çünkü bence dünyada haklı olan tek bir taraf yoktur. Her şey bir parça haklı, bir parça haksızdır. Hemen abi buraları da next diyorum. Ama bu arada Netflix'e Cem Yılmaz gelecek. Cem Yılmaz için de gerçekten pazarlama örneği olacak bir iş yapmışlar. İşte Witcher kostümü falan giyiyor Cem abimiz. Tanıtımını yapıyor. Çok tatlı olmuş. Netflix zaten bu pazarlama işleri konusunda gerçekten çok ileri seviyede ya. Hani herkese öğretiyor. Bu iş nasıl yapılır diye herkese öğretiyor. Hani spora geçecek olursam da sporda Vitor hocam <laughs> elveda. Neden gittin? Neden geldin? Neler yaptın? Kimsenin hiçbir fikri yok. Transferleri muazzam da. Crespo'yu Fenerbahçe'ye kazandırması ve Kim Min-jae'yi Fenerbahçe'ye kazandırması inanılmaz iyi transferlerdi. Ancak anladığım kadarıyla yani Türkiye'deki yorumcuların menajer kankaları Fenerbahçe'ye giremeyeceği için Vitor Hoca hedef yapıldı. Ya öyle ki ben bazı adamların Vitor Pereira'nın oyun sistemine falan salladığını gördüm.
Yani abi siz manyak mısınız? Bu adam Porto'da falan şampiyon oldu ya. Sizin hayatınız boyunca giremeyeceğiniz nokta ya, bu adam baya böyle Avrupa'da falan başarılı bir adamdı. Basının ve taraftarın inanılmaz yıpratmasıyla ve yönetimin hiç korumamasıyla hiç edildi bence Vitor Pereira. Bence Beşiktaş'ta olsaydı daha başarılı olurdu. Daha sahiplenici bir kulüp çünkü. Galatasaray'da Fatih Terim'in yerine göreve gelirse başarısız olur mesela. Ama bu dediklerim Vitor Pereira ilk defa hani Türkiye'ye ayak basıyor. Hiç Fener geçmiş olmadan ele alın bunları. Galatasaray'da Fatih Terim yerine gelirse başarısız olurdu. Ancak arada bir hoca var. Atıyorum Okan Buruk geldi. Üzerine Vitor geldi. Yine başarılı olacağını düşünüyorum. Öyle bir eskitildi yani Vitor Hoca. Enteresan. Beşiktaş'ta Önder Karaveli hocam hepimize yemin ederim ağlatıyor yani. Çok bu kadar düzgün, bu kadar beyefendi, bu kadar bir şeyler yapmak isteyen bir adam. Çok iyi bir adam. Ancak şu konuda da Beşiktaş'a değinmek istiyorum. Yani şimdi bir altyapı ekibi düşünün siz. Altyapıya bir hoca verdiğinizi düşünün. Altyapı hocasından beklentiniz şu olur abi. Dersin ki bana topçu çıkar. Bu adam son iki sezonda 6 tane oyuncu çıkarmış A takıma. Bu inanılmaz bir başarı. Yani 6 oyuncunun yukarı çıkmış olması inanılmaz bir başarı. Bazen yani çiçekler dalında güzeldir diyorum. Önder Hoca bence altyapıdaki misyonuna devam etmesi gerekiyor. Beşiktaş'ın özellikle bu yabancı kuralı ve kur bu durumlardayken altyapısı çok daha önemli bir hal aldı. Orada çok daha faydalı olacağını düşünüyorum Beşiktaş'a. Ancak hem orasıyla ilgilenip hem de yeni gelecek hocanın ekibinde olmasının da çok faydalı olabileceğini düşünüyorum. Diyebileceğim tek kesin şey var. Önder Karaveli kesinlikle kulübün kıyısında, köşesinde, belki de ortasında her türlü tutulması gereken bir karakter. Oyuncu grubunun da ondan çok fazla öğreneceği şey olduğunu düşünüyorum. Önder Karaveli'nin karakterini merak eden insanlar da Yıldızların Yolu mu? Öyle bir şey var. TRT'de yapmış, genç çocuklara hocalık yapıyor. Yani oradan da görebilirsiniz. Gerçekten muazzam bir insan diyorum. Galatasaray'a hiç değinmiyorum. Çünkü roller coaster modu açıldı. Fatih Hoca olmasaydı şu an Galatasaray yanıyordu. Fatih Hoca şu an bir şekilde camiayı beraber tutuyor. O yüzden Galatasaray'ın bir devre arası transferlerini görmek lazım. Sonra değerlendirmek lazım. Bir de tabii UEFA performansı çok önemli. Diyerek programa son veriyorum. Kendinize çok çok iyi davranmanızı temenni ederek gözlerinizden öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.